Bunca yılın hatırını açıklayacaksın bana. Neden ben gidiyorum bu evden? Ha? O dururken neden ben?
Bu yüzden gidiyorsun işte. Laftan anlamadığından.
Sana iki çocuk verdim. Yıllarca kadınlık ettim. Ailem boşanacaksın dedi, ses etmedim. Gözümün önünde nikahın kıyıldı. Bak ben senin için, seni sevgin için her şeye katlandım.
Canan yeter artık. Yeter, bitti. Bitti.
Ne kolay öyle bitti demek ya. Ne kolay öyle birilerinin hayatına hükmetmek. Kim veriyor bu hakkı size? Erkek olmak mı?
Soğandan bu mesele bizim aramızda. Seninle ilgili değil.
Hayır, tam da benimle ilgili. Bizi kumaların olarak göremezsin. Bu kadınla olan resmi nikahın çoktan bitmiş, benimkisi mecburiyetten yapıldı. Yani ne o kadın senin karın ne de ben senin karınım.